Sabah oldu. Hemen kahvaltı hazırlayıp Yeliz'i kaldırayım. Yelizciğim. Efendim anne. Günaydın. Günaydın tatlı kızım. Hadi kalk. Sabah oldu. Çok uykum var anne. Uyanamıyorum. Ama bugün köye gideceğiz bir tane. Köye gideceğiz. Yaşasın yaşasın. Çok mutluyum anneciğim. Evet, hadi gel kahvaltımızı yapalım. Tamam anne. Minnoş'u da Nazlı'ya bırakalım. Sonra. Ellerine sağlık. Çok tatlı, çok güzeldi anneciğim. Afiyet olsun kızım. Hadi sen birazcık Minnoş'la vedalaş. Ben de kahvaltımı yapayım, bulaşıkları yıkayayım. Çıkalım, tamam mı? Tamam anneciğim. Minnoş. Bugün biz köye gideceğiz. Hadi gel biraz balkondan bakalım. Ben de kahvaltımı yapayım. Evet, hazırız. Üstümüzü de giyinelim. Sonra çıkalım. Yeliz, hadi gel kızım. Tamam anneciğim, geldim. Çok güzel oldun anneciğim. Teşekkür ederim güzel kızım. Sen de çok güzel oldun güzel kızım. Evet anne, bak ben çok güzel oldum. Evet, maşallah kızıma. Hadi çıkalım. Tamam. Şu da sen al kızım. Tamam anne. Nazlı ablanın evine geldik kızım. Evet anne, geldik. Zile bas. Tamam, basıyorum kızım. Fatma abla geldi galiba. Kapı çalıyor Tarkancığım. Evet aşkım. Bekletmeyelim. Hadi açalım kapıyı. Tamam aşkım. Hoş geldin Fatma abla. Hoş geldin Fatma abla.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bu ne şıklık ya. Teşekkür ederim Fatma abla. İyi, sen nasılsın? Ben de iyiyim Nazlıcığım. Sana Minnoş'u emanet etmeye geldik. Tamam ablacığım, ben bakarım. Al Nazlı abla. Tamam, teşekkür ederim Yelizciğim. Evet, taksi bekliyor. Biz de artık tren garına gideceğiz. Hadi size iyi eğlenceler. Sağ ol abla. Sağ ol ablacığım, teşekkürler. Size de hayırlı yolculuklar. Sağ olun. Baksana aşkım, ne kadar tatlı bir kedi değil mi? Evet, Yeliz'in kedisi. İsmi Minnoş. Evet. Merhaba Minnoş. Çok da uysal, hemen alıştı. Fatma abla gelene kadar bize emanet. Evet aşkım. Fatma ablaya ne zaman söyleyeceksin? Şey, söylerim. Tamam aşkım. Evet Yelizciğim. Tren garına geldik. Artık yolculuğumuz başlayacak. Heyecanlı mısın? Evet anneciğim, ben çok heyecanlıyım ya. Tamam kızım, hadi gel. Şurada biraz dinlenelim. Anne bak kuş. Gel yanıma otur Yelizciğim. Tamam anneciğim. Anne ben acıktım. Tamam kızım. Hadi gidelim bir şeyler yiyelim. Tamam anneciğim. Aa, bak Yeliz, fotoğraf yeri. Anne beraber çekilelim mi? Olur kızım, hadi gel. Geldim anneciğim. Evet, çok güzel değil mi kızım? Evet anneciğim. Evet, şuradan atıştırmalık alalım. Buyurun. İki içecek, iki de atıştırmalık alabilir miyiz? Hemen, hemen veriyorum. Kolay gelsin. Teşekkürler. Bir de dengeli çiçek alalım mı kızım? Alalım anne. Buyurun. Biz çiçek alacağız. Tabii. Hangisinden istersiniz? Kırmızı, mavi, sarı olanlardan. Hemen hazırlıyorum. Teşekkürler. İyi günler hanımefendi. Evet kızım. Birazdan trene gideceğiz. Evet anne. Hadi çıkalım. Vakit de gelmek istiyor. Tamam.
Evet. Evet kızım. Hadi yavaş yavaş gidelim trene. Geliyorum anne. Yolculuğa başlamadan önce tuvaletini yap kızım. Tamam anne. Yaptım anneciğim. Hadi artık binelim trene. Tamam. Evet, tren kalkacak. Evet, tren kalkıyor kızım. Yolculuğumuz başladı. Anne çok güzel. Evet bir tanem, çok güzel. Evet. Tren yolculuğumuz bitti güzel kızım. Hadi artık babaanneyle dedenin yanına gidelim. Tamam anneciğim. Aa anne bak buralar ne kadar güzel tavuklar var. Ay çok tatlılar. Anne bak yumurta. Evet Elifciğim. Bir sürü tavuk, tavşan, meyve, sebze, her şey var. Burası köy. Anne ben burayı çok sevdim. Ah güzel kızım, güzel torunum. Hanım ben yoruldum. Biraz dinleneceğim. Tamam bey, sen git. Tamam.
Merhaba. Merhaba. Meyve topladım, yer misin? Yerim. Al. Teşekkürler. Olsun. Bu bizim komşunun oğlu Ferit. Ferit mi? Evet, sen kimsin? Ben Yeliz. Merhaba Yeliz. Merhaba Ferit. Gel seninle gezelim mi? Anne. Olur olur, gezin. Sorun yok. Tamam kızım, gezin. Ben de biraz dinleneyim. Teşekkür edeyim anneciğim.
Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım izlerken beğenirsiniz. Lütfen videoyu beğenip bana abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.